Edirne'de 2023-2024 eğitim öğretim yılı başladı. 4521 öğrenci ilk defa okulda eğitime başlarken yeni öğretim döneminde Edirne'de 57.840 öğrenci ders başı yaptı.
Öyle mi? Resim yaptınız mı? Boyama yaptınız mı?
Hiç
yapmadınız mı?
İlköğretim Haftası dolayısıyla Edirne 75. Yıl İlkokulu'nda etkinlik düzenlendi. Öğrenciler halk oyunları gösterisi sundu. Edirne Valisi Yunus Sezer okulda incelemelerde bulunarak öğrencilere hediye takdim etti. İlk kez okula başlayan öğrencilerle bir araya gelen Sezer, öğrencilere başarılar diledi. Sezer, gazetecilere yaptığı açıklamada kent genelinde 292 okulda toplam 57.840 öğrencinin eğitime başladığını söyledi.
Çok heyecanlı, çok mutlu bir günde beraberiz. Bugün 75. Yüzyıl İlköğretim Okulu'nda öğrencilerimizin sevincini paylaşmak için, ailelerimizin mutluluğunu paylaşmak için buradayız. Tabii sadece öğrenciler okula başlamıyor, aileler de öğrencilerle beraber aynı şekilde aynı heyecanı taşıyorlar. Edirne'mizde de bugün okulların ilk günü ve bütün öğretmenlerimizle beraber öğrencilerimiz de ders başı yapmış durumdalar. Başarılı bir yıl diliyoruz. Hem ilimiz açısından, hem ülkemiz açısından, hem de her bir öğrencimiz açısından mutlu ve başarılı bir dönem hep beraber geçirmeyi temenni ediyoruz. 57.840 öğrencimiz şu anda eğitim ve öğretimine devam ediyor. Bunlarla beraber de 5032 öğretmenimiz Edirne genelinde yine bütün okullarımızda görev yapacaklar.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.